Kesin bir yargıda bulunamayız ama Beşiktaş. Beşiktaş kazanır. Ama kesin bir yargıda bulunamayız. Beşiktaş evet. Saçma sapan konuşmayın. Alır ya.
Lütfen buraya gelip Beşiktaş her sene güzel başlıyor ama sonunu getiremiyor tarzı şeyler söylemeyin. Çünkü bu sene sonunu öyle bir getirecek ki herkes bu sonun bitmesi için dua edecek. Güzel söz söyledim.
Şimdi buraya gelip konuşacaksınız tabii ki elbette. Şampiyon. Biz şampiyon olmak için yaratıldık. Biz her zaman şampiyonuz. Ve... Ama ekranlarda göreceğiniz görüntüyü gösteriyorum size.
Gençler az önce size zaman yetmedi. Şimdi tekrar soruyorum. Fenerbahçe mi Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
Ne dediniz?
Beşiktaş.
Yemin ederim bunlar alık. Anlamıyorlar maçtan falan. Emre sence kanka?
Mardin Spor.
Ben bir Galatasaraylı olarak üzülüyorum. Maalesef şampiyon olamayacağız. Ama bu sene Fenerbahçe bile şampiyon olsa helal olsun. Adamlar savaşta aldı. Tebrik ederim. Bence bu sene Fener olur.
Mantığım da Beşiktaş diyor, gönlüm de Beşiktaş diyor. Bir Galatasaray olarak zaten Fener'in dördüncü yıldızı takmasını kesinlikle istemem ya. Amına koyayım biz ne hallere düşmüşüz ya.
Beşiktaş diyeceğim ama birinciyken sonuncu da olabilir. Sonuncuyken birinci de olabilir. Sondan birinci de olabilir. Güvenemiyorum. Şampiyon olsa da olmasa da Beşiktaş diyorum.
Bir çocuğa sorsanız Fenerbahçe diye bağırır çığlık çığlığa. Anneme sorsam kazandığında helal diye bağırır. Sadece ama sadece Fenerbahçe.
Bence artık şu üç takım klişesinden kurtulmalıyız ve Anadolu'dan, Ege'nin bağrından Akhisar Belediyespor'u şampiyon yapmalıyız abi. O ilçe takımı üçüncü ligden Süper Lig'e geldi ve kimse düşüremiyor. U E F A'yı da hak ediyor şampiyonluğu.
Cevabını bildiğiniz soruları soruyorsunuz ama ben yine de size şöyle cevap vereceğim.
Burada fanatiklik yapmayı düşünmüyorum. İki takım da iyi futbol oynuyor. Fenerbahçe'nin Avrupa'da yorulması büyük bir etken. Ki bu turu da atlayacaktır Fener. Umarım daha ileri de gider. Ama mevzumuz Türkiye Ligi'ne dönerse daha çok dinlenme fırsatı bulan Beşiktaş bence Fener'den daha ileri top oynuyor. Şampiyon Beşiktaş'ım olur.
Tabii ki de Beşiktaş şampiyon olacak. Fenerbahçe o lüksü tanımıyoruz. Bir kere Beşiktaş şampiyon olmak için yaratılmış. Haddinizi bilin.
Şimdi genelde Beşiktaş üçüncü <laughs> oluyor ama burada iki seçenek olduğu için ya birinci olacak ya ikinci olacak. Bir Galatasaraylı olarak tabii ki de Beşiktaş diyeceğim ama bunun Fener olan antipatimden değil. Kesinlikle çok iyi bir sezon geçirdiklerini düşünüyorum. Gerçekten artık şampiyon olsunlar yani. Biz olamıyoruz, onlar olsun bari.
Genelde post için üst değiştir ama söz konusu Fenerbahçe ise o formayı giyeceksin. Beşiktaş'ın ligin son zamanlarında olan lanetini hepimiz biliriz. Fener'in zaten istikrarı hep ortada. Bu aralar biraz tökezlesek şampiyonluk bizim abi. Fener bu sene şampiyon.
Kesinlikle Fenerbahçe. Sezonu ben ta başında söylemiştim. Şampiyon biziz.
Bu sene şampiyon görelim sizi. Ölmeden mezara koymayın bizi. Korkutmaz bizleri musalla taşı. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Fenerbahçe. Biliyorsunuz biz şampiyon olamadığımız zaman yakıyoruz ortalığı. Yemin ediyorum yakarız ya.